There is just one thing I need. I don't care about the presents.
<laughs> Ya Rabbim sonu yok mu?
I just Christmas tree on my own.
<laughs> Gel yalvarırım. Yalvarırım, konuşmana hiç gerek yok.
<laughs> More than you could ever know.
Gel gel gel. <laughs> Herkese selam, ben Numan bugün. <laughs> Bugün abi ekipten Harun'la birlikte cam taşıyacağız değil mi? Camcı Harun Bey.
Evet.
<laughs> Bu oyunun orijinali yan kanalımda Nihat'la oynamıştım. Şimdi de fake'ini ana kanalımda Harun'la oynayacağım abi. Hadi bakayım bu <laughs> fonksiyonu çözün abi. Neyse şaka beni oyuna başladığımızda ne olduğunu anlarsınız abi. Şimdi ben şu adam olmak istiyorum. Ne oluyor? Normal, pair, hard.
Ne?
Bir pair oynuyoruz abi. Mantık basit. Gibi bir cam taşıyoruz. Amacımız bu camı sona kadar götürmek. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Bize güvenenler yorumlara yazmayı unutmasın kardeşim. Ve daha fazla bu tarz ekiple videolar istemiyorsanız like atın. Ya da tam tersi. Anladınız siz neyse. Oyun bayağı basit duruyor bu arada. Dümdüz yürüyeceğiz.
Senin görevin ne?
Benim görevim de seninkiyle aynı işte. Gel.
Nasıl?
Fark yok ki görevlerim var mı ki?
Ha yokmuş.
Yok yok gel. Rahatta kal kardeşim.
E oğlum bu nasıl bir oyun ya?
Bu çok basit abi.
Harbi.
Bu ne abi? Bitti bile. Kolaydı arkadaşlar. <laughs> Sakin hop.
Cam kırılıyor mu?
Sence yani Allah rızası için.
<laughs>
Ya bunu sordu ya. <laughs> Allah Allah.
Dikkat diyor, hadi geçek.
Dikkat diyor abi, niye? Ne olacak? Bir şey yok. Cırt. Gel abi.
Geç.
Oh!
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Oğlum ne yapıyorsun ya? Robux'un var mı? Bence ilk başta daha çok yakınız abi. Şu an Robux'a gerek yok. Dur dur. O kadar da gerek yok abi.
Benim yok.
Evde şu an, daha doğrusu üst katta çaprazımızda bir tane tadilat var abi ki. <laughs>
Skin alsana şu köpek skinini.
Kaç para ki? Ya bir git, ben bu kadar para vermem, bana ne?
169 oldu.
Aha ben bunu alacağım, ben bunu alacağım, ben bunu alacağım.
Tam gere doni.
Ne kadar? Ya bu da pahalı. Bunlar çok pahalı abi.
Kaç Robux'muş?
Gel gel şunu döndürek. Bundan bir şey çıkacağına inanıyorum ben, gel. Bir tane bedava canlanma geldi. Oğlum matkapçı resmen remix yapıyor ha şu an. Tamamdır, tadilat bittiğine göre devam edebiliriz abi. Gel bakayım, gidiyoruz. Evet abi. Bak Harun dikkat et. Birazcık normal oynayalım. Bunu ne kadar büyüyebiliyoruz?
Heh.
Dur bakayım, olduğu yerde dursana be. Abi bayağı uzaktan taşıyabiliyoruz bu arada. Tamam. Bu şekilde taşı... Ne oluyor be? Niye öyle sağa döndü bu?
Ben hareket etmiyorum o yüzden.
He. <laughs> Tamam abi, basit bu arada, bir şey değil mi?
Hala etmiyorum. Oğlum vuracaksın ha.
Rahatta kal. Bir şey değil mi? Tek de abi hiçbir şey yapmadan bitiririz bu arada.
Öldük ya.
Rahatta kal sen. Bana güven ya.
Öldük ya.
Allah Allah. Ya bir sus. <laughs> Allah Allah. Rahatta kal hocam. Zıplama bak. Hop. Bak sakin mesela. Burada aslında yavaş gitmemiz lazım aslında.
Hop.
Hop hemşerim.
<laughs>
<laughs> Hemen abi yukarıda zaten şu an süre var bildiğiniz üzere. Siz de kaç saniye olduğunda videoyu bitirmiş olabileceğiz diyeceğim.
Öldük oğlum, girme gitme gitme.
Aa! Aa, dur dur dur.
Lan ne oldu?
Oo gel gel, alttan girdik. Ata!
Bir daha yapsak mı aynısından?
Tamam tamam.
Bu ne lan, nasıl oldu oğlum o?
Hayır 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 hayır. <laughs> Altından götürdük yanlışlıkla istemeden. Hop zıplaya zıplaya götür abi. Aynen he.
Yapma yapma yapma, kötü oluyor kötü oluyor, yapma. <laughs> Şakaydı şakaydı.
<laughs>
Dur abi şimdi bekle. Bak koş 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 koş. Dur dur koş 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 koş.
Oğlum koş direkt, niye duruyoruz?
Ya sen susar mısın? Oo, ilk bölüm bitti mi şimdi? Harbiden bitti bu arada ha. Tamam güzel. Checkpoint 2'deyiz abi. Kaç checkpoint var hiçbir fikrim yok ama rahatta kalmanızı öneriyorum abi. Aa burada şey var. Daha zor kırılan bir cam varmış da bizim ihtiyacımız yok abi, gel. Abi dur. Abi dur Harun Harun.
Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun? Heh koş.
Aynen ha, yan yan koşmak daha mantıklı.
Direkt mi?
Ya gel ya gel.
Gideceğiz mi? Ya oğlum desene.
Ya gel ya gel ya. Abo revive.
Revival sende para bol.
Aslında gerek yoktu revive ha. Neyse. Zaten çünkü checkpoint'in dibindeydik o.
Allah oğlum düşüyordum lan.
<laughs>
Harbi biz niye revive aldık?
Neyse zaten bedavaydı. Bende bir tane bedava vardı da.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Oğlum ne yapıyorsun? Ya <laughs> ya Muay Thai da bir anda.
<laughs>
<laughs> Abi çok basit duruyordu bu ya.
Hard oynayalım mı?
Hayır hayır istemiyorum. Hayır normal oyunu.
Hard açtım.
Ya <laughs> ne fark olabilir ki oğlum?
Nasıl zor?
Harbiden ne farkı var hard'da?
Harbi nasıl zorlaşacak? Herhalde şey alttan geliştirme falan yok.
Neyse gel. Dur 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 dur.
Dur.
Dur dur dur.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Oğlum. Ya beni bayılttın beni ya.
Hard'da bitirelim oyunu. Biz şey çok iyiyiz.
Aynen aynen. Tamam. Ben çok şey olmak istemiyorum mesela.
Gel şuraya.
<laughs> Niye öyle bir şey? Ya bir de <laughs>
Oğlum niye oraya girdin? Ben yine hard açtım ha. Ben önden gideyim bence.
rahatta kal.
Ben önden gideyim.
Tamam. Gel abi bak. Tek tek geçelim mi?
Gel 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 gel.
Ya da yürü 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 yürü. Bas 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 bas. Bas bas bas. Ben öne geçiyorum. Ben öne geç öne geç. Tamam. Koş abi. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Aramızdaki boşluğu koru. Aramızdaki boşluğu koru. Aa! <gasps> Ya ne yapıyordun ya? Mıytay yıtay.
Dur ben seni kurtaracağım.
Aha, kurtarırsın, bekle bekle.
Kurtarayım mı lan?
Ha, kurtarsan Allah için hadi. Ha, kurtar.
Allah! <chuckles>
<laughs> Neyse dur revive alayım ya. Burayı geçecek abi, burası çok zor. Bak daha revive almadan geçiyoruz. Yoksa vallahi senin maaşından keserim. Adam ol.
Oğlum benim param yok ki.
Hop.
Ya oğlum yine düştün.
<laughs> Benim dedim yok vallahi. Ben bir şey yap. Yavaş yavaş düşüyoruz biz de ya. Harun. Maaşın...
Baştan yapak ya. Revive alma bir daha.
Hayır aldım bile. Bak şu an sıfır maaşın var, haberin olsun. Bir daha düşersek sonraki ayın maaşından düşeceğim senin, haberin olsun. Bak yavaş gel.
Maaş kalmadı zaten.
<laughs> Maaş.
50 Robux alıyoruz.
Tamam güzel abi. Bak dikkatli ol. Hop atla abi. Hop tamam. Bitti ya bu kadar abi. Tamam. Bak aynen boşluğu koru çünkü çok uzak olduğumuz zaman abi birbirimizi çekiyoruz. Ondan mütevellit problemler çıkabiliyorumsu oluyor. Hadi bakayım. Gel abi koş, durmana gerek yok, durmana gerek yok. Oğlum çok fena çarpacaklar. Tamam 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 güzel. Bu ne şimdi? Abo yana çarptırırsak gidiyor mu peki bu yine?
Roblox.
Neyse dur çarptırmadan götürebiliyoruz galiba.
O kaktüsler var.
Harun sakin ol Harun, zıplama. <laughs> Tamam tamam sıkıntı yok.
<chuckles>
Aha.
Ne? Walk on the zipline.
Üstünde yürü.
Hadi canım.
Tamam. Dur sen önden git. Önden git.
Ben yandan gidecektim.
Ya oğlum. <laughs>
Ya oğlum.
Diğer tarafa atla. Oğlum acaba diğer taraf... Aa, nereye düşeceğiz? Dur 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 dur. Aa, düşülmüş. Belki orada hayatta kalır dedim ama.
Ya diğer tarafa nasıl atlayayım oğlum? Bir daha revive alsana sen de para bol.
Ya.
<chuckles>
<laughs> Ya aynen abi. Şu an canlı canlı Robux'um bitti zaten. Nerede? Aa ama ne anlamı kaldı Revive'ın abi? Bu haksızlık ya.
Oğlum zaten checkpoint çok uzak.
Oho. Dur abi. Yalvarırım. Harun. Düz yürüyeceksin ya. Ben düştüm ama değil mi az önce?
Sana demeli o ya.
Gel abi. Bakmıyorum arkama bak.
Oğlum dur.
Düz yürüyorsun değil mi? Oh!
Oğlum ne oldu?
Oğlum ne oldu? Hiçbir şey yapmadık.
Tam bir daha al.
<laughs> Öde.
<chuckles> Öde. <chuckles> Öde.
<laughs>
<chuckles>
Abi neden? Yani niye böyle oldu? Aha!
Oğlum, aha direkt burada baş.
Arkadaşlar.
Lan nasıl geçtik?
<laughs> Tip Allah.
Biz video dışında yaptık arkadaşlar burayı.
<laughs> Video dışında kasıldık abi. Sıkıntı yok, koş. Yürü yürü hop. Sakin sakin sakin.
Dur gitme.
Abi şey sıkıntı biliyor musun? Çok esnez. Bu kadar esnek olmasak aslında daha yararlı olacak. 1, 2, 3, 4, 5.
Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bu ne oğlum, şey gibi sanki saymayı öğreniyor gibi. Tamam. <laughs> Gel abi. Bitti. Bu kadar abi. Dikkat et. Aşağı düşme.
Düşme şuradan da. Düş sana demeli oğlum, ben düşmüyorum.
Ya ben bir şey yapmıyorum. Hadi abi.
Abi bitirdik, oyun bitti.
Dikkat diyor. Dikkat diyor. Dikkat dikkat. Bu ne abi?
Ne dikkat ya.
Neye dikkat ediyoruz mesela burada peki harbiden? Bu kadar mıydı? Çok iyi. 40 saniyede mi bitirdik? Ya da galiba bu şeydi abi. <laughs> Robux aldığımız şey mi? Tamamdır. Üçüncü checkpoint'e geçmişiz abi.
O rekor kırdık. <chuckles>
Koş abi koş. Bu ne be böyle? Bu ne abi? Garip garip ağaçlar.
Buna da yetiştik mi?
Yok o kadar değil. <laughs> Sakin ol.
Buna da yetiştik mi?
Ya Harun! <laughs> Tamam, Allah'tan geri dönüyor.
Ne kadar iyiyiz lan.
<laughs> Aynen abi, ne kadar iyiyiz ya.
Oğlum ne yapıyorsun?
Arkadaşlar yorumlara ne kadar iyi olduğumuzu yazmayı unutmayın. <laughs> Bizi gaza getirin. Bu arada camın şu an 82 kez kırıl...
Dur dur dur, acelemiz mi var?
Evet, yok mu? Benim...
Oğlum koşma ya, niye koşuyorsun?
Ya! <laughs>
Revive almayak zaten dipteyiz.
Ha harbi ya, dur ya, Allah Allah, yeter abi.
Para bitti oğlum.
<laughs> Param bitti abi, yeter. Paramı düşünüyorsun ilk kez.
Yok senin ne düşüneceğim?
<laughs> Hard yapma ne olur.
Ben maaşımı düşünüyorum. Hard aldım. Oğlum hiçbir şey değişmiyor ki.
Harbiden bu arada acaba hard'da ne değişiyor merak ettim. Gel abi, dikkat et. Bu ne biçim bir şey ya. Mesela benim kolum niye şu an 4 metre? Bu çok saçma abi. Durma. Durma yok abi. Aynen. Aynen. Çok iyi. Bu kadar abi. Bambasit oyun ya. Cırt. Bitti abi. Hadi be.
Benle oynuyorsun zaten.
Ne?
Hadi. Benle oynuyorsun, o yüzden basit olacak tabii.
Aha, aynen aynen tamam.
Koş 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 koş.
Ortada mı duracak? Ortada ortada ortada. Ya bak abi.
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum ne?
<chuckles>
<laughs>
Oğlum revive almayı niye bıraktın?
Param bitti abi. <laughs> Daha fazla alırsam bu zarar edeceğim.
Normal hard aç, hard. Normal açma.
Ya hayır istemiyorum. Bir şey değişmiyor zaten ya. Aman.
E tamam işte hard açalım. O bomba var lan. Bomba alsana Numan.
Bir şey diyeyim mi? Şakasız aynı anda o tarafa baktık ha.
La bomba atabiliyormuşuz.
Ne yapacağız? Başkasına atmamız gerekiyor.
Roket. Oğlum ne oldu?
Harun! <laughs> Niye bombayı attım bu arada sana az önce?
Oğlum, Evet, roket attım.
Niye? Yani amaç ne abi? Gel abi.
Ne bileyim ya.
Bu kadar basit abi. Allah Allah.
Tam bekleyeceğiz. Bak ilkini geçeceğiz, bekleyeceğiz.
Burada bekle aynen. Heh. Allah Allah. İkisini de geç. Bitti.
Sen demesen beklemiyordum ya.
Ay. <laughs> Keep going diyor. Devam et diyor bak kardeşim. Hadi bek. Gel abicim.
Oğlum ne oluyor lan?
Gel abisi. Gel abisi. Hop. Tamam.
Oğlum ya.
Ya of.
Bekle, beni kurtarırsın buradan. Beni kurtarırsın.
Dur dur, ağacın üstüne tırmanacağım.
Nasıl yapacaksın onu ya?
<laughs> Dur revive alayım ya.
Revive sen de.
<laughs> Ucundan bir param kalmıştı abi. Onu da harcayalım. Ya bak şu saçma sapan oyundan bile kaç tane Robux harcayacağım. Yeter artık abi ya. Böyle olmaz kardeşim.
Arkadaşlar emeğe saygı, like atmayı unutmayın.
Emeğe saygılar.
<chuckles>
Eğer bu video 5000 like gelirse Harun'a zam yapacağım abi.
Geç. He.
Yeni yıl zamı. Ah, zıplama zıplama.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
<laughs> Gel abi. Tamam. Bu ne?
Bu ne?
Kapanıyormuş.
<laughs> Ya of.
Ya bu mesela bak bu minnacık şey 40 Robux'umu aldı ya şu an.
Of ay. Buradan revive al sana.
Ya 40 Robux'um gitti şu an ya. Ya şu saçma sapan şey yüzüne 40 Robux'umu harcadım ya.
Bu para harca harca bitmiyor. Bu ne?
<laughs> Tamam sakin ol.
Geçme. O 4 saniyede geldik buraya. Çok iyi.
<laughs> Abi neyiz ya biz kardeşim.
Yine zipline var abi. Biz yine düşeceğiz.
<laughs> Oradan bir 3 kez daha düşme hakkımız var. Bak zıplama. Bir şey değil mi? Bence o zıplamada ne yapacağız biliyor musun? Birimiz sağdan gidecek. Birimiz soldan gidecek abi.
Nasıl yapacağız oğlum? Gel bak.
<laughs> Tamam.
Dümdüz gidelim işte.
Arkana bak. Yürü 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 yürü. Tamam tamam bitti abi. Dümdüz yürü. Bas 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 basılı tut basılı tut tamam. Atla abi aşağı. Tamam bu kadar abi. Baş.
Geçek.
Tamam. Bu ne, bitti mi?
Lan bu ne?
Burada mı bitti? Yürü yürü.
Bu ne oğlum?
Oğlum yürü tamam sakin ol.
Oğlum sivillere çarparsak şey oluyor.
Adamları <laughs>
Aa, oğlum diyorum ya.
Ya ben de anladım kardeşim Allah.
Sen bir revive al ha. Biz buraya bir daha gelemeyiz.
<laughs> Bir şey diyeyim mi Harun? Şakası son 2 revive hakkımız kaldı. <laughs> Haberin olsun. Son 2 Harun. Dur bekle bir hareket etsinler. Bekle kardeşim. Tamam gel. Ortadan yürü. Çabuk yürü çabuk.
Dur.
Ya abi dur.
Dur.
Abi aha yürü yürü yürü.
Dur bir. Geç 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 geç.
Yürü yürü yürü.
O adamlar bize yol açtı. Eyvallah kardeşim.
Eyvallah kardeşim. Tamam sıkıntı yok. Şimdi bak ortaya geçiyoruz. Bekle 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 bekle.
Birinciyi geçtin, orta geç. Gel şuraya, gel şuraya.
<laughs>
Ya abi niye gelmiyorsun sen?
Ya 40 Robux'um var ya. 40 Robux'um var. Allah'ım ya. Of yeter artık.
Niye?
Ya oğlum Robux'um bitti artık yeter artık Robux harcamak istemiyorum.
Niye gelmiyorsun oğlum? Oğlum madem gelmeyeceksin niye ortaya gel diyorsun?
Madem prenses olmak. <laughs> Bekle bekle bekle.
Geç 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 geç. Geç oğlum, geçsene sen.
Bekle Oğlum bekle bekle bir daha bekle bekle bir daha bekle. Oğlum arkadan.
Tamam geç. Oğlum ne yapıyorsun ya? <laughs> Yanıma çık git.
Harun.
Çık git. <chuckles>
Harun son revive'ımız. Bak bekleyerek yapalım. Bekle. Geç. Bekle. Yan bekle. Yan bekle. Geç. Bekle. Allah'ım ya Rabbim. 300 Robux gitti bu oyunda ya. Şaka mısın sen oğlum? Aa.
Senin yüzünden oğlum. Çok kötüsün.
Ya ben ne yaptım? Sen sağdan ben soldan.
Sağa geç.
Hop hop. Abi her like bir Robux değil ama siz öyleymiş gibi farz edip like atın ki Harun'a bir daha maaş vermeyeyim. Aa checkpoint mi aldık?
Bu ne?
Oh be dördüncü checkpoint.
Ve oyun ne zaman bitecek?
Abi amaç ne biliyor musun?
Oyun oyuna bitmiyor.
<laughs> Ölene kadar devam ediyoruz abi tamam mı? Bekle.
Dur dur dur.
Koş koş ölene kadar devam ediyoruz abi gel.
Oğlum ya.
<laughs>
<laughs> Hayır, bu sayılmaz. Şimdi video biter.
Bir tane daha hakkımız var. Bir tane daha hakkımız var. Zaten checkpoint'in dibindeyiz diyor da. Yoksa... <laughs>
He. Hard açıyorum.
Ya hayır ya. Gel abi. Ölene kadar abi, tamam mı? Öldüğümüzde direkt video bitecek. O yüzden en baştan şimdiden video kapanışını yapayım.
Sen şimdi bilerek ölmeyesin video bitsin diye.
Ha.
<laughs>
<laughs> Yani ne alaka? Eğer daha fazla bu tarz bir tane sözü yapmanız gerekiyor biliyorsunuz abi. Like buton, onlara basın.
Ya dur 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 dur.
Yorum yapın. Çok güzel yorumlar yapın. Harun'u sevmediğinizi söyleyin yorumlarda.
Oğlum ölmeyeceğiz ki, erken giriş yaptın, ölmeyeceğiz.
Aynen.
Oğlum geç geç.
Oğlum o neydi?
Nasıl geçtin lan?
<laughs> Dua mı ettin? Ne yaptın?
Dur dur. Geç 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 geç.
<laughs>
Geç. Oğlum ya geç geç.